Döviz artışı bizde ciddi bir sıkıntıya yol açtı. En son zam Temmuz ayında yaklaşık olarak bir %60'lık, %55'lik bir fiyat düzeltmesi yapmak zorunda kaldık. Çünkü diş hekimliği hizmetleri sunulamaz hale gelmişti maliyetler açısından.
Önümüzdeki günlerde diş tedavilerine %20 zam daha gelecek. Bu oranla son bir yılda fiyatlardaki artışın %100'ü aşması bekleniyor. Nedeni ise tedavilerde kullanılan ürünlerin büyük kısmının ithal yani dövize bağlı olması.
Porselen dolgu diye tabir edilen dolgu 629 liraydı. Yaklaşık 790 lira civarına çıkacak. İşte bir kanal tedavisi 870 liraydı. Yaklaşık o 1100 liralara falan çıkacak. Bir protez 5200 lira civarındaydı. Yaklaşık o da 6500 liralara kadar çıkacak. Diş çekimi 460 lira civarındaydı. 600 liralara çıkacak.
Yaklaşık 2 yıl süren tel tedavisinin maliyeti 40 bin lira. İmplant fiyatları ise 5 bin lira ile 12 bin lira arasında.
Biz koruyucu hekimliği göz ardı ediyoruz. Ya da dişimizdeki basit bir çürüğü ya da basit bir diş taşını ihmal ediyoruz. Ve siz dişinizi doğru fırçalar, iyi eğitilir ve dişi çürütmezseniz aslında bütün bu paralar cebimizde kalacak.